Merhaba, Eskişehir Otokoç Fiat'tan satış danışmanı Altan ben. Bugün sizlere iki bin yirmi dört model egeacross Urban aracımızı tanıtacağız. Aracımız bir altı Multijet motora sahip olup yüz otuz beygir güç üretmekte, üç yüz yirmi Newton metre tork sunmaktadır. Buyurun birlikte motor kısmına bakalım. Arka park sensörü ve geri görüş kamerasının standart donanım olarak sunulduğu egeacross modellerimizde dört yüz kırk litre bagaj hacmi sunulmaktadır. L E D ön farlar, on yedi inç çelik jant, egeacross Urban modellerimizde yedi inç dokunmatik tablet ekran bizleri karşılamaktadır. Tablet ekran Apple CarPlay ve Android Auto özelliğine sahiptir. Otomatik klima ile beraber deri vites topuzu, deri direksiyon ve hız sabitleme birimi sunulmaktadır. Aracımızı daha detaylı incelemek için sizleri Eskişehir Otokoç Fiat şubemize bekleriz. Bizleri sıfır iki yüz yirmi iki üç yüz otuz beş yirmi dört otuz numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayınız. Sağlıklı